Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir video ile daha yine karşınızdayım. Bu sefer Bannerlord'da arkadaşlar hepimizin çok sevdiği, beklediği, merakla beklediği aslında haberinin geldiği ilk günden beri, hatta öncesinde de bir video daha yapmış. O videomuz da burada. Bayağı bir gelişme yaşandı onun üstüne. E tabii ki modun yapımcıları Elis sağ olsun bize özel bir ekskluzif giriş verdi. Ben de Türkiye'de ilk defa sizlere özel Jerusalem iki modunu, In The Name of Jerusalem iki modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki şu anda daha çok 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 erken bir versiyon. Yani alfanın alfasında diyebiliriz. Dolayısıyla Battle Test'ten bakacağız. Birkaç tane kültür var oyunda. O oyundaki kültürlerin Selçuklular, Eyyubiler gibi e, ve Haçlılar gibi bir sürü kültürün asker ağaçlarını inceleyip bir de savaşta izleyeceğiz. Oynanışı göreceğiz. Nasılmış hep beraber bakacağız arkadaşlar. Dilerseniz öncelikle bir Jerusalem modu nasıl bir mod olacak ondan bahsedelim kısaca. Ondan sonra da bu tanıtıma geçelim, oynanışa geçelim ilk defa. Modumuz bin yüzlü yılların Doğu Avrupa'sıyla Batı Asya'yı içine alacak, hatta Afrika'nın kuzey bölgelerinde içine alacak. Bu görmüş olduğunuz Anadolu topraklarından tutun da Kıbrıs'a kadar birçok kale, şehir, köy içinde olacak. Ve amacımız burada ya Haçlılara katılmak ya da Müslüman grupta yer alıp Kudüs'ü savunmak olacak. Kudüs'ü kim elde tutmaya çalışacak onu deneyeceğimiz bir harika bir mod olarak karşımıza gelecek arkadaşlar. Dilerseniz modda yer alacak unitlere, askerlere, truplara ve oynanışa bir bakalım. Evet sevgili dostlar, ilk olarak size şuradan medeniyetleri göstereyim. Ermeniler, Bulgarlar, Selçuklular, Eyyubiler, Haçlılar, Romalılar gibi birçok medeniyet arkadaşlar oyunda mevcut. Şöyle dilerseniz hızlı bir şekilde bakalım. Önce Ermenilerden başlayalım. Ermenilerin bu görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Ramik isimli piyadesi. Piyadeleri bu şekilde geliyor. Dilerseniz şöyle öncelikle tiplerine bakalım. Tabii ki özel asker gruplarının zırhları falan filan çok iyi oluyor arkadaşlar. Özellikle böyle bu şekildeki zırhlı askerlere baktığımızda kafa armorunun elli iki, vücut armorunun elli beş olduğunu görebiliyoruz. Ki bayağı böyle ağır zırhlara geçtiğimizde zırhların bayağı bir arttığını, yetmiş birlere seksenlere çıktığını biliyoruz. Bu oyunda dengeleme de getirmiş. Benim hoşuma gitti. Oynanış sırasında siz de göreceksiniz sevgili dostlar. Bulgar askerlerine baktığımızda da onlar da Leki'den başlıyor. Vionik, Zamantestones, Pastor gibi isimlerle devam ediyor. Turiznalar onların özel birlikleri. Onların da zırhları çok fazla. Ellerindeki silahlar çok fazla. Tier beş atlı birlikleri olarak görünüyor bunlar. Bunlara da tek tek bakacağız arkadaşlar. Savaş sırasında hepsini salacağım ortama, meydana, bakalım kim kimi kesiyor göreceğiz. Bunlar da yine Tier beş askeri grupları. Zırhlar yine inanılmaz. Çok güzel olmuş. Yani modellemeleri falan çok beğendim arkadaşlar. Aynı zamanda bu Kıpçak Lancer'lar da var tabi Bulgarlarda. Onları da size göstereyim. Balkan Spear'ları falan var ellerinde. One-handed'lar, two-handed'lar falan filan bir sürü bu şekilde askerler mevcut. Okçu gruplarda yine her ırkın farklı, kendine ait farklı farklı okçu grupları mevcut arkadaşlar. Bunları dilerseniz şöyle şöyle hızlı hızlı geçeyim. Kıpçak Noble arkadaşlar. Soylu Kıpçak bunlar. Bunların da zırhını görüyorsunuz. Yine altmışlık, yetmiş birlik bir kafa zırhı falan. yirmi beşlik ayak zırhı. Ellerinde bov var. Atlı okçu birliği olarak öne çıkıyorlar. Şimdi Selçuklulara geldik. Selçukluların ilk askeri yayalar olarak geçiyor arkadaşlar. Yayaların tabii çok bir zırhı yok. Tabii Selçuklular falan bizim için biraz daha önemli olduğu için Eyyubilerle Selçukluları biraz daha detaylı bakacağız. Oyun sırasında da bakacağız. One-handed'ları yetmiş, two-handed'ları otuz, polearm'ları yetmiş beş gibi gidiyor. Ayrıca ok da kullanabiliyorlar ama okçulukları var ama okları yok şu anda ilk seviye askerlerin. Bunlar yaya askerleri diye geçiyor. İkinci seviyesine oynar oluyorlar bunlar arkadaşlar. Oynar olduklarında yine ellerinde bir balta ve bir spear olduğunu görüyoruz. Yine zırhları gayet iyi aslında. İkinci seviye askere tier dört oluyormuş gerçi bunun ikinci seviyesi de. E, armor tier'i yine altı, elli sekizlik bir zırh kafalığı var. elli üçlük bir yine normal zırhı var. Göğüs zırhı var. Ayak zırhı birazcık hafif kalıyor. Ayak okçu diye bu yürüyen okçu, <laughs> ayaklı okçu anlamında bir karakter. Buna da baktığımızda elinde güzel bir yay tuttuğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve elinde bir tane de studded club'ı var. Club'ı da şuradan şöyle görebilirsiniz sevgili dostlar. Oğlan oluyor bu okçular da gelişince. Oğlan olunca tabii iyice bunlar atlı okçu muhabbetine geçiyor. Hem kalkanları var, hem okları var, hem ellerinde bir kılıçları var falan. Gayet iyi bir karakter. Bu şu şekilde size zırhlarını falan da göstereyim. Tabii daha bu zırhları daha detaylı birazdan savaş içerisinde de inceleyeceğiz. Akıncılar, Akıncı birliklerini yine Bulgarlara benzetmişler ama şurada bir sıkıntı var herhalde. Buradakiyle ansiklopedideki farklı çıkıyor. Akıncı birliklerinin elinde bambudan bir spear var. Bambu neden spear var bilmiyorum. Belki bunlar yavaş yavaş düzelecektir diye düşünüyorum. Bunlara yavaş yavaş düzeltmeler gelecektir. Al-Havas Birliği kesinlikle en ağır zırhlı birlik. altmış sekiz, seksen üç ve elli beş zırhlı adeta bir tank birliği ve bunlar atlı okçu aynı zamanda arkadaşlar. Ellerinde bir de bronz gürz taşıyorlar. Gürzün güzelliğine söylenecek laf yok. Zaten kaplamalar falan inanılmaz olmuş. Zırhlar falan mükemmel görünüyor sevgili dostlar. Bu bayraktarlar ve sancaktarlar hemen hemen her e, ırkta var arkadaşlar. Bunları da oyun içerisinde bayağı bir göreceğiz, kullanacağız gibi geliyor. Bunlar da yine tek tek elle kılıçlarıyla beraber atlı bir şekilde oynuyorlar arkadaşlar. Bakacağız neler değiştirecek, neler yapacak göreceğiz. Selçukların şu anda bu şekilde sevgili dostlar. Şuradan bir de all diyeyim. E, hepsini göstermek istiyorum size. Burada gerçi bunlara daha detaylı bakarız. Sultan Kılıç Aslan'ı görüyoruz. Sultan Kılıç Aslan'ın ansiklopedileri tabi açılmıyor bunun. Atının falan zırhını görüyorsunuz. Bunları daha detaylı yine dediğim için savaşta bakacağız. Melike Mama Hatun'u görüyoruz. Gıyasettin Kayküsrev burada yine özel böyle hero'lar da olacak yani. Rukneddin Süleyman. Rukneddin Süleyman'ı görüyoruz burada yine kendi zırhıyla, atıyla. Bu şekilde birçok arkadaşlar Eyyubiler'de de askerler mevcut. Şurada Eyyubiler'de özellikle benim ilgimi çeken asker grubundan size şöyle yayalarını göstermek istiyorum. Çift elli baltaları var. Gayet güzel. Heavy tabar diye geçiyor. Kesinlikle çok beğendim. Savaşta da gayet iyi kullanıyorlar.
Falahunlar, bunlar okçular herhalde. Avjuntlar onların biraz daha gelişmiş. Nafatun diye bir birliği var. Bu Nafatun birliği de arkadaşlar tier üç olarak geliyor. Infantry hem uzaktan cirit atabiliyor hem de yakın dövüşte kullanılabiliyor. Furya asker diye bir birliği var. Bunlar da atlı asker. Direkt e, şövalye tarzında düşünebilirsiniz. Bedeviler var bu şekilde. Develere binen bedeviler. Ve Tavaşi Birliği. Tavaşi Birliği muazzam abi. E, kafalığı yetmiş dört, zırhı seksen üç, ayakkabısı elli iki babacım. Böyle bir şey yok. Yani bunlar tam bir öldürücü birlik aslına baktığımızda ve bunların sancaktarları. Burada Sultan Selahaddin görüyoruz. Sultan Selahaddin Yusuf. O da hero olarak oyundaki yerini almış. Kafasındaki tavus kuşu zırhı, üzerindeki topuzu, aslan kafalı topuzu falan filan inanılmaz görünüyor. Harika olmuş sevgili dostlar. Ben çok beğendim. Ee, burada da diğer yine Eyyubi hero'larını görebiliyoruz arkadaşlar. Crusaders'lara geldiğimizde daha çok bunlar zaten ortaçağ oyunlarından aşina olduğunuz tipler. Bunların hepsi neredeyse Total Rome'daki falan birebir aynı olmuş. Hani Slinger'larından tutun daha sonraki uzak Bowman'lara kadar. Bu da bildiğin Age of'taki İngiliz Bowman yani. Long Bowman. Crossbowman'ları falan gayet güzel, etkili olmuş. Arbalesterler zaten yakıyor ortalığı. Bayağı iyi vuruyorlar. Bunu da söyleyeyim. Mounted Sergeant, atlı askerler diyelim bunlara. European Lance kullanıyorlar. Long kite'ları var ellerinde. Bir de zırhları var. Gayet başarılı. Ama tabii Crusader'ların en önemli birliklerinden birisi bu. Knight'lar. Bunların ellerinde bayağı iyi silahlar var. Zaten zırhları ortalığın içinden geçiyor ve zırhların değerlerinin fazla olması oyunu çok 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 etkiliyor sevgili dostlar. Ve bunların ellerinde bakın şöyle bir özel de bir e, şeyleri olacak. Lensleri olacak. Banner'cılar bunlar yine tabii sancak taşıyıcı şövalyeler. Öyle düşünelim bunları. Bu şekilde bunların da buradan itemlerini görebiliyoruz. İngilizlerin ve e, Kudüslerin hepsinin ayrı ayrı bannercıları, sancak taşıyıcıları var. Bunlar e, şövalye e, Ferrier de Temple dediği tapınak şövalyeleri olsa gerek. Bunların da zırhları inanılmaz ağır. Adamın kafa zırhı yüz iki babacım. Herifin kafasına zarar verme gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Elinde Templar Pennon diye bir one-handed polearm var. Yani tek elli bir silahı var. Ee, ve kılıcı var iki tane. Üzerinde long sword'u, long sword'u inanılmaz görünüyor. Yine özel karakterlere geçeceksek Kaiser Frederick Barbarossa var. King Philip, Kral Philip var. Kral Philip zaten efsane olmuş. Yani Kral Philip'e acayip özenilmiş. Atı olsun, kendi zırhları olsun mükemmel görünüyor. Kral Richard var. Kral Richard'ın bir de diğer hali bin yüz doksan sekizdeki hali var. Bu bin yüz doksan sekizdeki hali de çok badass görünüyor Kral Richard'ın. Ben şahsen çok beğendim. Kesinlikle çok güzel bir mod olmuş arkadaşlar. Bu modu komple deneyeceğiz. Şöyle Romalıları da hemen size göstereyim arkadaşlar. Romalı askerlerimiz de, e, buradan bu şekilde. Bunlar aslında Bizanslı diyebiliriz. Kavalyerliler işte burada en önemli bunların tabii ki şeyleri, katafrakları. Bakın bunlar şu anda birazcık şeyde bozuk görülüyor. Imperial Elit katafrak gibi görünüyor ama şu anda bunlar daha düzelmemiş. Ansiklopedide bunlar yakında düzeltilecektir. Gördüğünüz gibi Vandoforoslar inanılmaz görünüyor abi. yetmiş yedi yüz bir, elli beş. Bunlar ölümsüz olmuş abi. Bu sancaktarlar. Bunlar ölümsüz olmuş. Dracornarius'ler. Bunların da zırhı yine aynı şekilde yüzleri geçmiş. Ellerindeki silahla. Bunlar bildiğin ölümsüz tank baba. Bunlarla bayağı uğraşacağız. Bunlar da Romalıların sevgili arkadaşlar şeyleri, hero'ları. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde geçeyim. Ayrıca sevgili dostlar oyunun tabii ki kendi yükleme ekranları, başlangıç ekranları gibi özel böyle tasarımlar da mevcut. Onları da size buradan gösterdikten sonra oynanışa ve savaşa geçelim. Evet, geldik baba Selçuklu ve Eyyubilerinin ordularını görmeye. Burada gördüğünüz üzere ilk başta Selçuklu ve Eyyubilerinden oluşan okçu durumları. Abi zırhlar falan inanılmaz. Renkler, menkler muazzam görünüyor. Çok beğendim. Kesinlikle yani inanılmaz olacak savaşlar. Çok eğleneceğiz bu mod geldiğinde, onu söyleyebilirim. Burada süvarileri görüyoruz. Bedeviler, işte Selçuklu süvarileri, Eyyubi süvarileri. Burada yine bir böyle bir karışmışlar, birbirlerine giriyorlar. Savaş başlayacak, savaş başlayacak. Şuradan şöyle Sultan Alparslan nerede lan? Kılıç Aslan nerede? Aha! Sultan Kılıç Aslan babacım. O da burada. Sultan Kılıç Aslan'ın yalnız atının zırhı falan inanılmaz. Dur. Bunu kapatayım size şöyle sinematik gibi göstereyim. Harika görünüyor abi. Harika. Muazzam. Muazzam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani bunlar bizim Selçuklu ve Eyyubi askerlerinin zırhları, atları, duruşları, silahları, ellerindeki itemleri falan inanılmaz görünüyor. Harika olmuş. Sancaklarımız hepsi farklı farklı sancaklar. Abi şuraya bakar mısın? Rönesans tablosu gibi ya. Rönesans tablosu gibi abi. Bu güzelliğe bakar mısınız şu zırhlardaki falan detaylara ya? Resmen bayıldım ya. Böyle bir şey olamaz abi. Böyle bir şey olamaz. Çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Hadi bir de gidelim o zaman şeye bakalım. Ve karşınızda Haçlı Ordusu. Haçlı Ordusu abi, Rönesans tablosu buymuş ya. <laughs> Şu güzelliğe bakar mısınız saldırıya geçen Haçlı Ordusu'nun? Zırhlar mırhlar inanılmaz. Zırhlar falan harika abi. Zaten bu heriflerin zırhları aşırı yüksek. Yani şu kafalıkları full kapalı olanlar yüz yirmi zırh falan. Kalkanları, askerleri, üf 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 üf, sancaklar inanılmaz yapmışlar. Yani bu Haçların sancakları mükemmel görünüyor babacığım. Şöyle bir slow motion'da oynatsak. Abi sancaklara gel. Sancaklara gel. İnanılmaz görünüyor. Bu modda var ya inanılmaz eğleneceğiz. Full versiyonu çıkınca babacığım bu modda kopacağız. Saatler, günler bizleri bekliyor.
Bütün Anadolu'yu, Avrupa'yı fethedeceğimiz bir mod geliyor abi. İnanılmaz geliyor. Ya burada çok büyük emek var. Şu anda daha sadece trupları görüyoruz arkadaşlar. Ama şu anda bu trupların kaplamaları bile birçok şeye aslında cevap veriyor. Size onu söylemeliyim. Yani gerçekten muazzam bir mod olmuş. Muazzam olacak daha doğrusu. Şu anda bile ben bu askerlerle savaşmak istiyorum abi. Gidelim şeye, Müslüman tarafına. Selçuklular ve Eyyubiler savaş meydanına doğru ilerlemeye başladılar. İlk ok Selçuklu tarafından gönderildi. Ya oyunun versiyonu bir beş sekiz arkadaşlar. Daha bir yedi sıfırda daha stabil çalışmıyormuş. Onları düzeltseler aslında biraz daha böyle optimizasyon iyileşecek. Şu anda eski optimizasyonla oynadığımız için arada böyle ufak takılmalar olabilir. Kusura bakmayın, şimdi onu söyleyeyim. Gerçi birazcık ayarları da düşürdüm yani. Ultra'dan e, yüksek ayarları aldım. Ve savaş başlıyor. Bedeviler, <laughs> şövalyeler hepsi birbirine giriyor. Kanlı bir çarpışma. Her şey Kudüs'ün fethi için. Kudüs kimde kalacak? Gerçi şu an zaten gitti Kudüs'te. Normal speed aldım. Ordular birbirine girdi. Bakalım kim kimi kesecek, kim nasıl olacak. Hatta biz de bir tık oynayalım. Sultan Kılıç Aslan'la ortama bir yakalım. Dur, H U D'u kapatmışım, H U D'u açayım. Alright, H U D'umuz da açıldı. Kim bizden kim değil şeyleri de kapatmışım, göremiyorum. Neyse baba, sancağa göre saldıracağız. Bu arada bunlar bildiğiniz hasar yemiyor arkadaşlar. Bakın şimdi vuruyorum abi. altmış iki vurdum gerçi, iyi vurdum da. Normalde tam böyle kafasına boğazına denk gelmediğinde üç beş vuruyor. Yani zırhı şimdi bakın şöyle deneme yapacağız. yirmi üç vurdum mesela, o kadar hız damage'i olmasına rağmen ve bir sultanla oynamamıza rağmen yirmi üç vurabildim bu arkadaşa. Abi savaş ortamı falan çok fena. Atmosfer falan yanıyor. Ateş ediyor, ateş. Sultan Süleyman'ın, Kılıç Aslan'ın Sultan Süleyman nerede çıktı? Selçuklu Sultanı hunharca savaşıyordu. Önüne gelenleri bir bir indiriyordu. Şövalyeler. Ama şu an söyleyeyim, şu savaşta büyük ihtimalle kaybedeceğiz arkadaşlar. Çünkü karşı tarafın orduları genelde hep ağır zırhlardan ve şövalye sayısı çok fazla olduğu için genelde onların şövalyelerinden koymak zorunda kaldım. Hani eşit olsun diye sayılar.
Büyük ihtimalle kaybedeceğiz. <laughs> Yani onu söyleyeyim. Çünkü karşı tarafta gerçekten tapınakçısı ayrı, Fransızı ayrı, İngiliz'i ayrı, bilmem nesi ayrı, hepsi farklı farklı şövalyeleri mevcut. Ondan dolayı sıkıntı yaşayabiliriz. Düştük. Kime geçtik? Basit bir asker olduk abi. <laughs> Tipe bak, basit bir asker olarak kapışalım hadi. Gelin lan buraya. Abi şövalyeler falan nasıl geçiyor önümüzden öyle uça uça. Yalnız piyadelerimiz onların piyadelerini yedi bak. Onu, onu şu anda gördük yani. Hani oha, nasıl bir ok oturtturdu bana öyle. Gel bakalım biraz zındık. Bire kafir. Abi atlı resmen içimden geçti. Kafama soktu. Şimdi okçu olduk. Ha? Abi hiçbir şey yapamıyorum. Şövalyeler resmen yok ediyor babacım. Şövalyeler resmen yok ediyor. Aha. Güzel. Bak ya, nereden okuyorum? Geliyorlar üzerime. Bire kafirler. Bire zındıklar. <laughs> İçimizden geçtiler. Hoppa. Baltalı bir birlik. on dört vurabildim abi şövalyeye. Ama atı inanılmaz hızlı bu birliğin. Oğlum ikiye bölüyor şövalyeler. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok beğendim. Bu da atlı okçu birliğimiz. <laughs> Çok seri dayak yiyoruz. Abi mızrağıyla hiçbir şey yapamazsın ki sen be oğlum. Abi yok ettiler, yok ettiler. Bu seferlik kazanmış olabilirsiniz. Ama bundan sonra kazanma şansınız yok. Abi böyle bir şey yok ya. Çok iyi olmuş. Çok beğendim ya. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Yani mod akıyor abicim. Mod akıyor. Zırhlar olsun, atmosfer olsun, ellerindeki sancaklar olsun, atların zırhları olsun. İnanılmaz güzel olmuş ya. Ben çok hoşuma gitti. Nasıl bu full versiyona çıksın da oynayalım diye ben artık beklemek istemiyorum ya. Bir an önce oynamak istiyorum abi. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Evet sevgili dostlar, mod inanılmaz olmuş. Kaplamalar, zırhlar, birlikler, krallıklar falan derken harika bir early access deneyimi yaşamış olduk. E, tabii ki buna şu anda sizin erişiminiz yok çünkü çok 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 alfada. En azından ama mod hakkında bir fikrimiz olmuş oldu. Modun geldiği düzeyi gördük.
Birlikler hazır, truplar hazır, kahramanlar hazır. Yavaş yavaş şimdi haritada şekillendikten sonra In The Name of Jerusalem modu inanılmaz keyif verecek bir mod haline gelecektir. O konuda hiçbir şüpheniz olmasın sevgili arkadaşlar. O vakit sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız, like atmadan da geçmezseniz sevinirim. Abone olmadan izleyen kullanıcılarımız da abone olurlarsa çok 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 mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Bannerlord ve diğer oyunlarla ilgili bilgiler, haberler, videolar gelmeye devam ediyor babacığım. Turkish Player nokta com sitemizde artık yeniden aktif. Instagram'a da bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye.